Doların alevi yükseldi. Selçuk Geçer tarihin en yüksek tahminini verdi. Korku filmine hazır olun. Selçuk Geçer, yükselişe trendine geçen dolar için korkutan açıklamayı yaptı. Yüksek döviz tahminleri ile bilinen Geçer, bu defa akaryakıt fiyatları için de ciddi uyarılarda bulundu. İşte Selçuk Geçer'den kritik piyasa değerlendirmesi. Haftalık kapanışları yüksek rekor seviyeler ile kapatan döviz ve altın kurunda tansiyon düşmüyor. Yapılan tüm müdahalelere rağmen yükselişine devam eden dolar 18 liraya doğru koşuyor. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer'de yayınladığı yeni videosunda dünyayı etkisi altına alan yüksek enflasyonun sonuçları hakkında korkunç açıklamalarda bulundu. İşte Selçuk Geçer'in yatırımcıları yakından ilgilendiren o analizleri. Yıl sonunda dolarda 30 lirayı göreceğiz. Fed'in faiz kararını değerlendiren Selçuk Geçer, Fed'in peş peşe 3 defa faiz artışına gideceğini vurguladı. Amerika'daki enflasyonun %9'lu seviyelere çıkacağını belirten Geçer, enflasyonun yapılan hamlelere rağmen halen kontrol altına almadığını ifade etti. Enflasyon ve faiz kararlarını değerlendiren Geçer, Amerika 10 yıllıklar 3.30'lar seviyesine. En yüksek seviyeler. Dolar endeksi 105 in kıyısında. Sona 110 U görecek. Bu çok yüksek. Euro, dolar paritesinin dolar, euro paritesine dönüştürecek. Euro daha değerli olacak. Tüm paralar değer kaybedecek. 2018 yılından beri teknik tamamen devreden çıktı. Dolar endeks, 105'e geldiyse buralardan uzak duracaksın. Türkiye daha kırılgan bir ülke. Dolar 20 lirayı kırıp 25 liraya gidecek. Cari açık bu durumdaysa yıl sonunda 26-30 liralık dolar kuru göreceğiz, diye konuştu. Dolarda yaşanacak olan senaryoyu anlattı. 2022 Aralık ayında dolara yapılan operasyona değinen Geçer, dolar üzerindeki senaryoyu tek tek anlattı. Geçer, dolara yapılacak olan müdahaleyi şöyle anlattı. 20 Aralık operasyonundan sonra 14 liradan tekrardan 18'e çıktı. Yapmayın, insanları büyük zarar uğratıyorsunuz. Bugünkü 18 lira Aralık'taki 12 lira. Nas var demeye başlarsa anlayın ki kuru önce 26'ya götürecekler, sonra oradan vuracaklar 18'e düşürecekler. Sonra nasıl indirdik diyecekler. Dipsi açıkladılar, bakın ne oldu. Kırılganlıklar sadece cari açıkla sınırlı değil.
Döviz açıkları var şirketlerin. Onları batırma derecesine görülebilir. Enflasyon aldı başını gidiyor. Hiçbir şey kontrollerinde değil. Seçim zamanında hükümetin zaman kazanma dışında bir şey yok. Korku filmine hazır olun uyarısı. Her söylediğinin çıktığını belirten Geçer, piyasanın çok üstünde enflasyon gelecek dedim. Geldi. Hikaye çok basit. Makro grafikleri okuyorum. İhtiyacın olduğu parayı satıp dolar alma. Konut çok büyük bir balon haline geldi. İhtiyacım yoksa konut almam. Bu sahte bir kriz. 2023-2024'te ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu kriz atlatıldıktan sonra acayip bir refah gelecek. 6 yıl sonra asıl korku filmi gelecek. Türk lirası değer kaybedecek, yorumunda bulundu. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, Amerika Birleşik Devletleri bastığı parayı piyasadan çektiğinde doları KKM ya da enflasyona dayalı tahville tutamazsınız. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, 2017'de 47 milyar lira bütçe açığı veren hazinenin 2022'nin sadece Nisan ayında 50 milyar lira açık verdiğine dikkat çekerek, 1854 yılında, Kırım Savaşı'ndan sonra ilk borcu alan Osmanlı 20 yılda nasıl Düyun-u Umumiye'ye gittiyse Allah korusun. 20 yıl Adalet ve Kalkınma Partisi kalsa ve bu kafayla gitse Türkiye hazinesini iflas ettirir dedi. Zelyut, ABD'nin salgın döneminde bastığı 4,5 trilyon doları piyasadan geri çekeceğini hatırlatarak, bu olduğu zaman dolar itti, kur korumalıyla, enflasyona endeksli bonoyla ya da başka farklı süper bonolarla falan tutamazsınız diye konuştu. Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut, KRT TV dün yayınlanan Semra Topçu ile Haftanın Panoraması programında, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik tabloyu değerlendirdi. Zelyut, şunları söyledi. Adalet ve Kalkınma Partisi, bu kafayla hazineyi iflas ettirir. 2017 yılında, Sayın Cumhurbaşkanı seçilmeden önce Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçe açığı 47 milyar. 49 milyar açık veriyoruz. Faize ne kadar ödüyoruz? 56 milyar lira. Sonra Cumhurbaşkanlığı sistemi geliyor, 2020 yılında, bir anda bütçe açığı 178 milyara çıkıyor. Ödediğiniz faiz 133 milyar lira. Bakın, milyarlardan bahsediyorum. Kıyaslamak için söylüyorum, 3-4 tane tüpraşı sermayedarlara veriyorsunuz demektir bu, tüpraşın ederi 50 milyar dolar çünkü. Halkın alın terini tefecilere veriyorsunuz demektir.
2021'e geldiğimizde 196 milyar lira bütçe açığı, 180 milyar lira da faiz ödemişiz. Nereden baksanız kapkara bir tablo ve Nisan ayında 50 milyar lira açık. 2017 yılının tamamında 47 milyar lira açık verirken, şimdi bir ayda 50 milyar lira açık veriyorsunuz. Bu böyle devam edemez. 1854 yılında, Kırım Savaşı'ndan sonra ilk borcu alan Osmanlı 20 yılda nasıl Düyun-u Umumiye'ye gittiyse Allah korusun, 20 yıl Adalet ve Kalkınma Partisi kalsa ve bu kafayla gitse Türkiye hazinesini iflas ettirir. Zelyut, TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesi ile ilgili de şöyle konuştu. Dolar, TL'yi tutamazsınız. Açığı kapatmak zorunda olan iktidar, elinden gelen her şeyi yapıyor. Kur korumalı gibi, haftaya yeni bir ürün çıkıyor. İç talebin dolara gitmemesini sağlamaya çalışıyor ama hesaplayamadıkları şu, Türkiye'de doları yukarı çıkartan dinamik, sadece halkın enflasyonu görüp dolar alayım demesi değil. Dünyada çok büyük bir kırılma yaşandı. Adalet ve Kalkınma Partisi 2013'te ıskalamıştı, yine ıskaladı. Salgın döneminde Amerikalılar 4,5 trilyon dolar para bastı ve bu, Amerika'da 40 yılın enflasyonu dediğimiz 8,3 gibi bir rakama çıkarttı. Şimdi Amerikalılar diyor ki biz bu parayı geri çekeceğiz, çok agresif olabiliriz dediler, bizden öyle 25 baz puan falan beklemeyin. Bu olduğu zaman dolar, TL'i, kur korumalıyla, enflasyona endeksli bonoyla ya da başka farklı süper bonolarla falan tutamazsınız.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz alsat yapacaklar için ciddi uyarılar. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. İşte Geçer'in piyasalara yönelik değerlendirmeleri. Dolar için korkutan uyarı. Doların uzun zamandır 14 seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi.
Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Dolar şu an 20 TL'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. %50'lik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda %40'lık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda 20 liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Stagflasyon geliyor. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin %46'ları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. 2022 yılının sonunda büyüme 103,4'ten 3,2'ye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Fed kararı sonrası dövizin kaçışı başlayacak. Amerika Merkez Bankası'nın, Fed, Mayıs ayı faiz kararın 75 baz puan faiz